Merhaba arkadaşlar, ben Kırklareli Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı öğrencilerinden Yusuf Güler. Sizlerle Windows Form uygulaması üzerinden görsel galeri, galeri uygulaması yapmıştık. Kodlarını yazmıştık. Tekrardan göstereyim isterseniz. Böyleydi. Şimdi çalıştırma videosunu göstereceğim. Aşağı tuşuna basıyoruz. Tabii şu an size ekrana veriyorum. Ee, sol tara- sol alt taraftan resim seç tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz üzere burada resimlerimiz var. Dilerseniz üç tane seçelim. Başka bir tane de şunu seçelim. Aç tuşuna basıyoruz. Resimlerimiz yükleniyor uygulamamıza. Biraz yavaş olabiliyor. Evet, şimdi tekrar uy- uygulamamıza dönelim. Gördüğünüz üzere resimlerimiz geldi. İleri tuşuna basarak ikinci resme geçiyoruz. Tekrar üçe basarak üçüncü resmimize geçiyoruz. Geri basarak ikinci resme göre dönüyorum. Sonradan tekrar bire basabiliriz. Slide başlat tuşuna basınca resimler eklediğimiz timer ile e, zamanla birlikte ikinci resme, üçüncü resme diye geçecek. Gördüğünüz gibi. Geri geri deyip slide başlat deyip slide durdur deyince de slide'ımız duruyor. Sonra tekrar başlat deyince tekrar devam ediyor. Böyleydi. Beni dinle- dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.